Arkadaşlar merhaba. TryHackMe'deki Pickle Rick CTF'ini çözeceğiz. Şimdi bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa abone olup like atarsan sevinirim. Şimdi öncelikle Pickle Rick'teki aracımızı başlattık. Makineyi başlattım. Kendi Kali Linux'umda kullanacağım için öncelikle bir VPN'e ihtiyacım olabilir. Access bölümünden VPN'i indirip daha sonra indirdiğiniz VPN'i sudo OpenVPN ve VPN'in adını yazarak çalıştırabilirsiniz. Ben daha önceden çalıştırdım. Sadece örnek olarak yine size söylemek istedim. Bir makine açtım ve bu makinenin öncelikle ben her zaman bir URL'ine bakıyorum. URL'i açık bir şekilde geldi tabii ki. Onun dışında bir port taraması yapabiliriz. Hemen bir port taramasını başlatalım bu arada. Ben kendi Python aracım var. Direkt onu kullanacağım. Normalde Nmap ile tarama yapıyor tabii ki. Zaten Nmap'e yazdığım kodu da aynı zamanda siz de göreceksiniz. Ben sadece birazcık tembel birisi olduğum için bu şekilde kullanıyorum. 3 dedim mesela. Daha sonra Nmap'teki işte sık kullandığım komutlar bu şekilde olduğu için böyle yazdım. IP adresini yazıyorum. Şimdi birazdan Nmap'e normalde ne yazarsanız çıkacağını, normalde ben bir konsol ekranı açıp da sudo nmap yine bu şekilde yazarsam aynısını aslında benim için yapıyor. Ben sadece arada bir Python aracı kullanıyorum. İsterseniz kodları siz de GitHub hesabına indirip kendinize göre düzeltebilirsiniz. Şimdi tarama işlemi yaparken şöyle buradaki yazıya baktığımızda bir password yazısının geçtiğini görüyorum. İşte diyor ki I have no idea, bir burp burp diyor, password diyor. Bir fikrim yok ama diyor burp diyor, password diyor, bir şeyler söylüyor. Açık olan portlara da bu arada baktığımızda bir SSH portunun bir de HTTP portunun açık olduğunu görüyoruz. Şimdi bu sayfanın normalde kaynak kodlarına bakabiliriz. Aslında çok da genelde baktığımızda birçok sitede hiçbir işimize yaramaz. Ama her zaman bakmakta fayda var tabii ki. Yani direkt tabii bu şekilde çıkmaz. Örnek olarak işte buradaki bazı dosyalardan ne bileyim API'nin konumunu öğrenebiliriz örnek olarak. Ya da işte herhangi bir JavaScript dosyasından bir şey keşfedebiliriz. Yani tabii ki bu her zaman için geçerli olan bir şekilde değil. Ama yine de burada bize bu şekilde vermiş. Demiş ki username Rick Rules diye bir şey söylemiş bize. Şu an için bulduğumuz tek bir yer burası. Aynı zamanda burada tabii ki linkleri de görebiliriz. Gördüğümüz gibi linkler de yok. Açıkçası hiçbir şey yok. Buna bir link dizin taraması yapalım o yüzden. Ben yine GoBuster aracını kullanacağım. Uzun uzun yazmak yerine yine ben kendi şeyimden yazacağım. Enter ID 12. Daha sonra burada kullanacağım şey şu medium'u kullanalım 6.
Bu arada yine bunun aynı şekilde, pardon, yanlış yazdık. Bu arada tekrar basayım, 12. IP adresi diyor 10 10 10 111 132. Daha sonra 6'yı kullanacağım. Subdomain yok. Bu şekilde arama yapıyor. Normalde direkt konsol ekranını açıp sudo gobuster dir IP adresi ve word listesi konumunu yazmış olsaydınız yine aynısı tabii ki çalışacaktı. Ben bunları her seferinde tek tek uzun yazmak gerçekten çok zor geldiği için bu ne yapıyorum? Yazmıyorum. Bu şekilde yapıyorum. Bir tane dosyayı şu an buldu. Assets dosyası genelde yazılımcıların işte JS dosyaları, resim dosyaları gibi dosyaları sakladığı yer olur. Genelde erişmek mümkün değildir yani. Assets'in içindeki dosyalara erişiriz ama buraya direkt bir izin hakkımız genelde olmaz. Ama burada gördüğümüz gibi izin hakkımız da var. Ne varmış mesela? Bootstrap min CSS varmış. Bunlar Bootstrap'la birlikte bir tasarım için kullanılan şeyler. Fail.gif varmış. Mesela bu fail.gif'i şöyle açmayı, open new tab diyelim. Bir jQuery dosyası varmış. Standart jQuery'dir büyük bir ihtimal açıkçası. Şöyle şu resim dosyalarını açalım. Belki resim dosyalarından yani CTF olduğu için çıkabilir ama normalde açıkçası çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Evet, birazcık donar gibi oldu. Evet, böyle bir resim var. Resimde herhangi bir detay vesaire bir şey. Şu an için ben bir şey göremedim. Burada böyle bir tane GIF var. Böyle bir resim daha var. Bu zaten bizim kaynak kodlarımız. Resimler açık dursun. Pardon. Evet, şu an dizin taramaya devam ediyor. Alarm çaldı, kusura bakmayın, kapatmayı unutmuşum. Bu taramayı bitsin. Bittikten sonra kaldığımız yerden yine devam edelim. Evet, 3 tane dosya bulduk. Login.php, portal.php, bir de robot.txt. Bakalım dosyalarda neler var. Şunu kapatayım. Buraya geleyim. Diyeyim ki robot.txt. Şöyle bir dosyam varmış. Tamam, okey. Tekrar açayım. O orada açık bir şekilde kalsın. Login.php deneyelim. Şimdi daha önce biz şurada bir username bulmuştuk. Bu username ile gelelim, burada bir okumayı deneyelim. Girmeyi deneyelim. Bunu da parola yapalım. Ve şu şekilde bağlantı sağladık. Eğer ki sadece username olsaydı şifreye şöyle bir bakalım. Birazcık zor bir şifre, kaba kuvvet saldırısı yapılabilir ama bulması baya baya uzun bir süre sürebilir. Şimdi buraya diyelim ki whoami Mesela böyle bir dizin çıktı. Yani kimmiş bu dizin diyorum. Böyle bir kullanıcınınmış. Yani internet için olan bir kullanım. Uname -a diyelim. Şöyle bir bakalım. Biz burada kodları istediğimiz gibi çalıştırabiliyoruz. Normalde her zaman istediğimiz gibi tüm kodları burada çalıştıramayabiliriz. Bazılarında filtreler olabilir. Onun dışında şöyle yapalım. Ls diyelim. Şöyle execute diyelim. Evet, şöyle bir tane dosya çıktı. Mesela ben bu dosyayı okumak isteyeyim. Cat diyeyim. Şöyle basayım. Ve bunda bir engel çıktı. Tekrar şöyle cat diyeyim. Şunu alayım öncelikle. Daha sonra burada şuraya bir yapıştırayım. Bakalım ne olacak. Ve gördüğümüz gibi bir çıktı aldık. Şuna close diyeyim ha. Süremiz var galiba. Tamam. Şu şekilde buraya yazdım ve okey. Şimdi burada daha fazla sorularımda cevaplar olacağı için burada cat yerine başka alternatif kodlar da kullanmayı deneyebiliriz. Mesela less diyelim. Execute diyelim. Ve yine bu şekilde de ne yaptık? Bulabildik. Tekrar şuraya bir ls diyeyim. Burada clue dosyası var. Bu clue dosyası da okumaya çalışayım. Execute diyorum. Diyor ki look around the file system. File system'de diyor diğer şeyleri bulabileceksin diyor. Tarifleri bulabileceksin diyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapalım. Şimdi file system diyor. Normalde file system okey. Şöyle mesela bir file sistemimizi açalım. Bunda Linux olduğunu unutmayalım sonuçta. Şöyle baktığımızda şöyle link buraya bir tire var. Mesela başka nere var file system değil? Desktop diyelim. Şöyle bakalım. Home var. Kali var. Desktop var. Ben şu home'a girmiş olsam peki kullanıcılarımı görebiliyor muyum? Bu şekilde kullanıcılarımı da görebiliyorum. Biz bu şekilde de bir kullanıcı aramayı deneyelim birlikte. Diyelim ki less ls -la, mesela sudo ile birlikte kullanalım şu şekilde. Daha önce deneyim çözdüğüm için zaten çıktı. Sudo -ls -l home execute diyorum. Ve ne yapıyor? Bana burada cevaplar çıkıyor. Ben buradan ne yapacağım? Rick'i kullanmayı deneyeceğim. Tekrar geleyim. Sudo ls -home ama burada rick diyeceğim. Şöyle kopyalayayım elime. Execute diyeyim. Ve second şey çıktı. Şimdi geldim buraya tekrar aynı şekilde. Şuradan bir virgül atayım.
Ya da virgül değil, şu şekilde de ya da böyle de olur gerçi. Ya CD yok gerçi, o zaman olmaz. Şöyle yapacağız o yüzden. Tekrar bir daha buraya bir gelelim. Daha sonra buradakinin bu ismini yazalım. Second bilmem şey işte. Bunu yazarken şöyle yazmamız gerekiyor olabilir. Şurada da sudo değil bu sefer. Artık ne kullanacağız? Less kullanacağız. LA da olmayacak. Şöyle yazacağız. Ve direkt ne yapacak? Less diyecek. Buradaki dizindeki bu dosyayı oku. Ve okuduğunda bana ne yaptı? Böyle bir şey buldu. Bu da birinci sorumun cevabı. Tekrar gelelim burada. Read değil. Bu arada tekrar şöyle sudo home. Kim var? Ubuntu var. Şimdi aynı şekilde ona da bakalım. Home Ubuntu. Şu eksik bu arada. Yanlış yazdıklarımdan birisi. Şöyle bakayım. Yanlış mı yazdık bir şeyi? Ubuntu yazmışız. Execute diyelim. Ve burada da bazı dosyalar görüyorum. Bu dosyalardan şu an acaba hangisinde olabilir? Bunlara teker teker bakacağız artık. Şöyle tekrar bir daha bir bakalım. Sudo şuna home diyelim. Başka bir şey yok değil mi burada? Tire ls tire la home. Şu an için bir şey yokmuş gibi duruyor. Şunu L yapalım bir de. Bir de böyle deneyelim. Evet. Hiçbir şey yok. Ama total 8 diyor burada. O yüzden birazcık kafa karıştırdı açıkçası. Şöyle tekrar bir daha bir Ubuntu'ya girelim biz. Evet, burada 0 diyor. Şöyle tekrar LA diyelim. Tekrar bir daha bir bakalım. Burada profile var. Admin successful var. Profil var. Bir şey çıkmadı. Peki şuraya bir root desek peki. Hepsinden gizli olan bir root var. Onu okuyacak mı? Okumadı. Ya da okudu mu? Şöyle bakalım. Şöyle yapalım. Home değil de buraya root desek ne olur?
Evet, bu şekilde yaptığımda direkt root olarak, home değil de root olarak çalıştırdığımda 3. parti txt diye bir dosya çıktı. Biz buraya aynı şekilde 3rd txt yazarak da ne yapabiliriz? Bu dosyayı tabi okumamız lazım. Less. Daha önce çözdüğüm için dediğim gibi hatırlıyorum ama bazen unutabiliyorum. Less çalışmadı. Sudo olması gerekiyor büyük bir ihtimal yönetici. Tekrar şöyle bir çalıştıralım. Allah Allah, yine olmadı. Tire ela, şöyle root dedik buraya. Şöyle bakalım tekrar. Evet. Ha, 3rd.txt, tamam. Root 3rd.txt, tamam. Şunları tekrar siliyorum. Buraya less diyorum. Şöyle bakıyorum. Ve üçüncü sorumun cevabını da burada bulmuş oldum. Üçüncü soruyu da bu şekilde yanıtlıyoruz. Bu CTF'i de çözdük. Bir sonraki CTF'de görüşürüz.